Genel bir sağlık, bağışıklık güçlendirici, sizin vurguladığınız gibi kalın bağırsak özellikle güçlendirmek için, onarmak için bizim hangi detoksu yapmamız gerekiyor?
Meme kanseri 21 günde, bütün kanserler bir ay içinde, 3 ay içinde bunları olmamak için hem de olduysa kurtulmak için detoksu öneriyor. Nedir detoks? Ödem ve bütün toksinlerinden kurtuluyor insanlar. Probiyotik almadan, kullanmadan detoks yapmasınlar. Aslında en iyi detoks da
Hocam, sizin dilinizi damağınızı da kurutuyoruz. Hakkınızı helal edin. Böyle yakalamışken yoğunluğunuzun arasında ben detoks meselesini sormak isterim. Çünkü detoks deyince sadece zayıflama amaçlı detoks algılanmasın diye de uyardım sizden önce naçizane dostlarımızı. Genel bir sağlık, bağışıklık güçlendirici, sizin vurguladığınız gibi kalın bağırsak özellikle güçlendirmek için, onarmak için bizim hangi detoksu yapmamız gerekiyor? Şu kışa bizi ne beklediğini, ne salgın, ne hastalık, ne virüs bilmiyoruz.
evet,
Nasıl hazırlanalım biz?
çok doğru Beyza Hanım, insanlar çare bekliyor. Bir kere şu müjdeyi vereyim. Asla kanserden korkmasınlar. Hocam derdi ki oğlum biyopsi yaptırma, %49 risk altındasın. Hani hemen biyopsi yapıyorlar ya.
Evet.
Planlı. Ameliyat olma, %52 risk altındasın. Kemoterapi görürsen %85 hasta 5 yıl içinde ölür. Genel istatistikler bunu bizi gösteriyor. Profesör Bülent Berkarga'nın Kanser Vakfı'nda yaptığı konuşmayı okuyabilirler. İnternette var. En fazla 5 yıl yaşatıyoruz diyor. Ama kainat şifanesi ölüm ve ihtiyarlıktan başka Allah bu kainatı yaratan, geceyi gündüzü yaratan Allah diyor ki ölüm ve ihtiyarlıktan başka her derdin devası vardır. Ve buradan söylüyorum izleyicilerine, bulunmuştur. Meme kanseri 21 günde, bütün kanserler bir ay içinde, 3 ay içinde ama dediğim gibi biyopsi alınmamış, ameliyat olunmamış, kemoterapi yapılmamışsa 21 gün içinde bir meme kanseri, 4 tane, biraz sonra gireriz gerekirse, merak edenler varsa izleyicilerinden, kanser önemli bir şey, şeker hastalığı, kısırlık gibi hadiselerde çözümü var.
İşte bunun hepsinin çözümü ne? Çocuk olmama, MS, kas hastalıkları, eklem hastalıkları, iltihaplar. Bugün malum bir üzerimizden bir korona buldozeri geçti. Dünya üzerinden bir takım uygulamalar yapıldı.
Evet.
Milletin nefesini kestiler maskelerle. Oksijen almayan adam eskiden ağzını kapatıp ölürdü Beyza Hanım. Şimdi biz de ağzımızı kapatıp kendimizi öldürdük. Neyse, olanlar oldu. Şu anda ben 10.000 nüfuslu bir ilçede yaşıyorum. İnebolu'da günde 10 tane sela veriliyor. Hepsi kalp krizinden, kalp yetmezliğinden, böbrek yetmezliğinden vesaire. Onun için bu bağışıklık sistemini güçlendirmemiz,
Bir de kistler türedi hocam biliyorsunuz.
bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz hem korona ve onun varyantları, omikronmuş, işte bunlar satılık hastalıklar.
Hı hı.
Bunları olmamak için hem de olduysa kurtulmak için detoksu öneriyorum. Nedir detoks?
Nedir?
Yılda 2 defa yapılan ilkbahar ve sonbaharda, yani şu düzlem olursa bunun böyle ilkbahar ve sonbahar en çekim günlerinde. Dolunay günleri. Bakın şu an ay tabak gibi, bugün ayın 14'ü. Kameri ayı. Tam bedenden suların atıldığı günler. Bu günlerde asla sinirli olmayacaksınız. Et yemeyeceksiniz. Hamur işi yemeyeceksiniz. Tatlı yemeyeceksiniz. Aşk yapmayacaksınız. Çocuk yapmayacaksınız. Toplantı yapmayacaksınız. Çünkü niye? Hani kurtlar niye olur dolunayda? Gergin günlerdir. Çünkü bedenden suların itildiği günlerdir. Bakın ben Florida'da görev yaptım. Amerika'da Myrtle Beach kıyılarında. 5 kilometre denizde gittiğiniz zaman deniz 50 santim yükselir. Ve oteller vardır orada, plaj otelleri. Hiçbirinin bahçesi yoktur. Ya niye bunların bahçesi yok oturma? Gerek yok derler. Çünkü küçücük bahçeleri var. Ay çıktığı zaman geceleyin, zaten gündüz hayat yok oralarda. Gündüz herkes uyur çünkü tropikal iklimdir. Tam ekvatordur. Gün battı mı bütün sular 5 kilometre geri çekilir. Denizin üstünde herkes oturur. İşte biz de bu Medcezir'le bu dolunay günlerinde bağırsaktan bedenden suları atma metodunu lavman sistemiyle kalın bağırsağı 7 gün süreyle temizleyerek bağışıklığımızı %80 güçlendiriyoruz. Tüm parazitleri, kurtları, nozotları, helmintleri, oradaki fekelleri hepsini torba torba her gün düşürüyorsunuz. Ve bu arada da Hayvansal gıda yemiyoruz, unlu gıda yemiyoruz, şekerli gıda yemiyoruz, sütlü gıda yemiyoruz. Bunun dışında sebze meyveler. Sabahları kırmızı pancar, havuç, elma. Öğlenleri bir tane sebze çorbası, bir sebze yemeği. Akşamları bir sebze yemeği, bir tane elmayla ve salatayla 7 günü tamamlıyoruz. Son gün zeytinyağı ve limon içiyoruz. 100'er gram karaciğeri bütün dışına çeviriyor. Bilhassa hepatit olanlar, karaciğer yağlanması olanlar, trematodu olanlar kaldırıyor, bütün bedeni temizliyor. 7 günde 9, 10, 11 kilo ödem ve bütün toksinlerinden kurtuluyor insanlar. İnsülin olanlar insülinlerini bırakıyor, şekerini oluyor. Yani balans oluyor bedende.
Evet.
Metabolizma çalışıyor ve böyle kurtuluyorsunuz. Ben herkese ilk tarih şu anda 21 Ekim, 28 Ekim dolunay günlerimiz, aydınlık ve karanlık dolunay var. Bir de aralığın son haftasında yine günlerimiz var. Maranki sitelerimizden, tabii basit bir şey değil. Kozmik Beden Temizliği sitemiz var. Ahmet Maranki Face, Twitter, Instagram sitelerimizden veya bizim kurumumuzu arayarak bununla ilgili broşür alabilirler. Bu broşürlerle de detoks yapabilirler. Aslında en iyi detoks da işte şu an içinde bulunduğum otel Ayaş'taki içme sularıdır. Bütün bedende bir de Tuzla'da olan içme suları. Bundan günde 20-21 bardak içtiğinizde 80 kiloluk biri 2,4 litre su içmeli. İşte o da 200 gramdan 22 bardak o kadar ediyor. Bütün bedenini temizler. Onun için ben şifalı suları, termal suları herkese öneriyorum. Ama maalesef bugün termal sularda pek çok hile var.
Öyle mi?
Bölge veriyorum. Kızılcahamam'ın suyu atıyorum 10 litre veya işte İnegöl'ün suyu 3 litre.
Evet.
Ama bugün oteller 30 litre su tüketiyor. Nasıl? Normal suyu ısıtıyorlar mı diye birileri araştırsın. Bir, su paralı olduğu için de affedersiniz o havuzlardaki, hani demin sordunuz ya nasıl kapıyoruz bu mikropları diye.
Evet.
Havuzlardaki, çok özür dilerim, işte affedersiniz sidikleri, ürik asitleri, temizlik taharet yapmayanların dışkıları, saçı, cildindeki şeyler o sulara gidiyor. Sularda bunlar temizleniyor ama içindeki mikrop temizlenmiyor. Sen virüsü burada temizleyemezsin. Klor virüsü öldürmez. Bunlar hep bir oyundur. Dolayısıyla işte bize frengi, bel soğukluğu, herpes, toksoplazma gibi pek çok rahatsızlıklar hem oteller hem umum AVM'lerdeki tuvaletlerden, bu havuzlardan geçebilir. Böyle tatile giderken hastalanmayın. Zaten bu 5 yıldızlı oteller hastalanmanın ana merkezi. Neden? Yani Ramazan ayında şifa bulsun diye oruç tutun diyor Allah. Allah'ın bizim orucumuza ihtiyacı yok. Bedenin oruca ihtiyacı var.
Ama yapılan son 10 yılın istatistiğinde şunu gördük ki Ramazan ayından sonra toplumda %25 hastalıklar artıyor. Sebebi ne? İftarda çok yemekten. Yani havuza giderken de şifa bulmamız için temiz havuzları, böyle kaplıca sularının temizlenmiş olanlarını sormak lazım. Devamlı su akmayan otelde ben arınma yapmıyorum. 74 tane arınma yaptım. Afyon, Koral, İkbal, Edremit, Asos, Kozaklı, Havza ve şu anda da 4 yıldır da İzmit'te yapıyorum 5 yıldızlı. Şu anda da Ayaş'tayız. İnşallah Ayaş'ı da içme sularıyla ayağa kaldırmak için bir işbirliği yapmak için buralardayız. Bunları, güzellikleri biz topluma gösterelim. Herkes evinde de bu detoksu yapabilir. Bizim irtibat kurarlarsa sadece bir uyarım var evinde yapmak isteyenlere. Probiyotik almadan, kullanmadan detoks yapmasınlar. Neden? Bağırsağı temizlediğinizde faydalı mikroplar da gidiyor çünkü. Onun için alfa gibi, spirulina gibi, zencefil gibi, zerdeçal gibi, yosun hapı gibi, kişniş gibi, omega 3 gibi böyle bir takım ürünleri, sirkeleri, elma sirkesi, alıç sirkesi kalp için, enginar sirkesi karaciğer için, gileboru sirkesi böbrek için, ceviz sirkesi tiroid için, mesela limon sirkesi kilo vermek için bu sirkeleri kullanarak yapmalarında fayda var. Bizim bir numara vermemde mahsur yoksa bize de irtibat kurabilirler.
Buyurunuz hocam. Ben zeytinyağını da soracağım. Her zeytinyağı da olmuş şüphesiz, değil mi?
Tamam.
Buyurunuz.
Şöyle son gün sızma, taş baskıda sızma asla, zaten hiçbir çiçek yağı. Kesinlikle margarin yağı. Bak kesinlikle margarin yağlarının bütün türleri. Çiçek yağı hibrittir, mısır özü hibrittir, kanola hibrittir. Yenilecek bir yağ vardır. Sızma zeytinyağı, Rivieria'yı bile kabul etmiyorum. İnek tereyağını yiyebilirsiniz. Yürüyen tavuğun yumurtasını yiyebilirsiniz ama etini erkekler yiyemez. Beyaz et erkekliği yok eder. Çocukların memeleri onun için büyüyor. Bebelerimizin. Bu yanlıştır. Erkekler horoz yemesi lazım. Pirinci kabuğu kepeğiyle yemek lazım. Kesinlikle glutensiz ekmek tüketmek lazım. Rafine tuz yerine kristal tuz tüketmek lazım. Kesinlikle bal öneriyoruz ama sahte mısır şurubundan yapılmış hiçbir şey tüketmeyeceksiniz. Ve zeytinyağını da sızma zeytinyağı, biliyorsunuz yağ yakılmaz. Yanan her şey trans olur. 40 derecede kanser yapar. Bu anneler bilmiyorlar. Aşçılar da bilmiyor. Maranki'nin Şifalı Yemekler kitabını okuyun. Tuz yemeğe en son atılır. Sıvı halde atılır. Yanarsa trans olur. Yağ da öyle. Yağ yakılmaz ki.
Bunlar suda pişirilir. Bunu da söylemek istiyorum. 100 gram zeytinyağı, 100 gram limon, parafinsiz limon alınacak, sıkılacak. Son gün hiçbir şey yenilmeyecek. Mide boş olacak. O yağı gece içeceksiniz. Sabahleyin lağmanı yaptığınızda torba torba o kurtlar, parazitler, içinde önemli şeylerin hepsini göreceksiniz diye söylemek istiyorum. 0212 533 0133 veya 0549 533 0130 veya 41 nolu cep telefonları WhatsApp hattından yanlış duydukları, eksik duyduklarını yazıp sorabilirler. Yine uluslararası açılımlı bir telefonumuz var, ücretsiz hattımız 0530 200 0096. Dünyanın her yerinden Maranki alışveriş sitelerine girerek Çin'den Kanada'ya, Amerika'ya kadar 750 tane helal Guinness sertifikalı ürünümüzü, helal belgeli lokum ve helvalarımızı, 120 adet uluslararası sertifikalı gıda ürünlerimizi ürettik. Bu ülkeye ağaç diktik. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ya, bir ağaç dikeni sırtında taşırım. Biz diyoruz ki sırtınızda taşımayın bize. Engel olmasınlar yeter diyoruz. Türk insanı müteşebbistir. Şu anda Avrupa Frankfurt'ta Ahmet Maranki Yaşam Merkezimiz, Adana'da, Seyhan'da Maranki Yaşam Merkezimiz, Yalova Yaşam Merkezimiz, çok yakında da Antalya ve Isparta'da Ahmet Maranki Kozmik Yaşam Merkezlerimiz, tuz odalarımız, renk odalarımız, ses odalarımız hizmetinde olacak. Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Allah'ın verdiği ömür uzamasa da verilen ömrü kaliteli, mutlu, huzurlu, sağlıklı, dik yaşamak mümkündür. Teşekkür ediyorum Beyza Hanım size de.
İnşallah hocam, ben de teşekkür ediyorum. Antalya benim memleketime de gidiyorsunuz. Ne güzel. Selam olsun hemşehrilerime.
İnşallah.